F1 Haberler'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber ortalığı kasıp kavuran Toto ve Susie Wolff olayını ya da daha sert bir ifadeyle Wolff skandalını konuşacağız. Ortaya çıkan iddialara göre Susie Wolff, eşi Toto Wolff'le bir takım patronunun bilmesi mümkün olmayan bazı gizli bilgileri sızdırdı. Susie Wolff F1 Akademi'nin CEO'su, yani Formula 1 yönetiminde yer alan bir isim. Yine iddialara göre bu durum şikayet edildi. Hatta Christian Horner'ın bir toplantıda Toto Wolff'e edindiği bilgiyi nereden öğrendiğini sorduğu ve aralarında da küçük çaplı bir tartışma çıktığı söylendi. İddialar bir adım ileriye götürüldü ve geçmişte Red Bull'un bütçe sınırını aştığı haberlerinin de Toto Wolff tarafından basına sızdırıldığı iddia edildi. FIA'nın da bu gibi iddiaların ardından Wolff çifti hakkında inceleme başlattığı bilgisi basına sızdırıldı. Bu durumun ardından Mercedes açıklama yaptı ve medyada ortaya çıkan iddiaların asılsız olduğunu söyledi. Yine Susie Wolff da bu sert iddiaların ardından sessiz kalmadı ve ortaya atılan iddiaların temelinde kadın düşmanlığının olduğunu belirtti. Susie'nin yaptığı bu açıklamayı Instagram'da LewisHamilton ve CharlesLeclerc de beğendi. Tüm bunların ortasında durumun sadece basit bir inceleme olmadığı ortaya çıktı. Aslında güç savaşları başlamıştı ve bizlerin bundan haberi yoktu. BBC'nin yaptığı haberde Abu Dhabi'de padokta konuşulanlara göre Formula 1 yönetimi FIA'dan ayrılmayı düşünmeye başlamıştı. Bu düşüncenin nedeni olarak da FIA Başkanı Ben Sulayem'in hamleleri olduğu söyleniyor. Yani Toto Wolff, Formula 1 ve takımlar FIA'ya karşı adeta bir savaş başlatmak üzere. Bunların ışığında 6 Aralık akşamı 9 takımdan ortak açıklama geldi. Takımlar kendilerini şikayet etmediklerini belirttiler. Yani durum bir anda Formula 1 ve FIA'nın karşı karşıya geldiği bir noktaya geldi. Toto Wolff F1 üzerinde ciddi etkisi olan biri. Geçmişte Mercedes olarak spordan çekiliriz gibi iddialar ortaya atıp kendi lehine kararlar aldırabilen bir güç. Yani işin siyasetinde iyi bir isim. Şu anda da bu iddiayı ortaya atan kişiyi arıyor Mercedes. Bulursa ne olacağı da soru işareti. İlerleyen süreçte Formula 1 ve FIA arasında neler yaşanacağını göreceğiz. Siz neler düşünüyorsunuz? Sizce Wolff ailesi bilgi paylaşımı yapıyor mu? Ve FIA Başkanı Ben Sulayem'in kararlarını da nasıl buluyorsunuz? Ben Sulayem özellikle yarış sayısının fazla olduğunu söylüyordu. 11. takım içinde yeşil ışık yakan Ben Sulayem, Formula 1 takımlarının bu konudaki isteksizliğini fazla ciddiye almıyor gibi gözüküyordu. Sizlerin bu konudaki fikirlerinizi yorumlara bekliyoruz. Kanalımızı takip edip beğenirseniz seviniriz. 200 aboneye çok yaklaştık. Destekleriniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.